Önemli değil yani, adam ölmesin ya.
Marmaris ilçesinde bisikletle gezintiye çıktıktan sonra kendisinden haber alınamayan Hollandalı turisti arama çalışmaları sürüyor.
Mı? Akut, polis. Biz plastik brother.
Tatil için geldiği Marmaris'te kiraladığı bisikletle Perşembe günü öğlen saatlerinde gezintiye çıkan ve nerede olduğuna dair herhangi bir bilgiye ulaşılamayan 54 yaşındaki Bartel Jacobus Koster'in bulunması için 3 gündür devam eden arama çalışmalarından henüz bir sonuç alınamadığı belirtildi.
9'a 6 2011 tarihinde saat 12'de buraya geldi bu şahıs. Benim elemanım Eran'dan saat 12 civarında bisikleti kiralıyor. Ondan ve soruyor Eran'a ne tür bisikletle bir yere gidebilirim diye. Yalancı Boğaz'ı tarif ediyor Eran. Ondan sonra İçmeler söylüyor. İki taraftan bir tanesine gitmiş olabilir yani. Bizim de bilgimiz yok.
Arama çalışmalarını sürdüren polis, Siteler mevkisindeki bir otelin güvenlik kamerası kayıtlarında kayıp Hollandalı'nın bisikletle İçmeler beldesi yönüne giderken görüntüsünün bulunduğu belirtildi.
Bu adam bu abi.
Bu kayıt ışığında hareket eden polis ekiplerinin İçmeler beldesi ve Turunç yolunda aramalar yaptığı öğrenildi. Akut Marmaris ekibinin de herhangi bir iz bulunması durumunda bölgeye giderek arama ve kurtarma faaliyetinde bulunacağı öğrenildi.
Biz plastik brother.
Bu arada Koster'in bisikleti kiraladığı iş yerinin de güvenlik kamerasınca görüntülendiği belirlendi. Görüntü kayıtlarını polise verdiklerini ifade eden iş yeri sahibi Yılmaz Alp, Hollandalı turist bisiklet kiralamaya geldiğinde görevli arkadaşımızla bir süre sohbet etmişler. Bisikletle nerelere gezebileceğini sormuş. Arkadaşımız da Yalancı Boğaz veya İçmeler'e gidebileceğini anlatmış. Turistin kaybolduğunu duyunca 3 personelimizi Yalancı Boğaz'a göndererek arama yaptırdık dedi.
Büyük bir ihtimal bizim düşüncemiz Turunç tarafı diyoruz biz buna. Çünkü bilgilere göre İçmeler tarafından geçerken kamera kayıtları varmış.
Bu adam buradan şeye mi gitmiş acaba?
Görüntülerde kırmızı şort, gri tişört giyen Bartel Jacobus Koster'in form doldurduktan sonra koltukta oturarak iş yerindekilerle bir süre sohbet ettiği görülüyor.
Duydun değil mi olayı? Yok. O Hollandalıyı. Bisiklet kiraladık, 2 günden beri yok adam. Allah Allah. Öldü mü kaldı mı? Akut, polis.
İş yerinin bitişindeki marketin güvenlik kamerası kayıtlarında ise Koster'in bisikletle Marmaris ilçe merkezine doğru gittiği dikkat çekiyor.
Perşembe 11.30 sularında bisiklet kiralayan Bartel Jakobus Koster, eşine İçmeler yönüne gideceğini söyleyerek Uzunyalı plajından ayrıldı. O saatten itibaren kendisinden haber alınamayan Hollandalı turisti bulmak için polis ve Akut Marmaris ekibinin yaptığı arama çalışmalarından şu ana kadar bir sonuç alınamadı.
Alo.